Senin görevin değil ama gençler üzerine çok etkin var. Aslında senin gibi influencer bizim gibi gençlere ne bileyim eğitim konusunda el atması lazım. Abi no. No. Influencerlar kesinlikle eğitim cartçut konusunda el atmaması lazım. Yok. Eğitim dediğin şey internette olmaz abi. İnternetten eğitim olunca ondan sonra YouTuber oluyorsun. Yok. Ben mesela ona tamamen karşıtım. Kanaat önderi falan olmamalısı. Yani influencer sadece dediğin şey yani iş neyse hani hangi şey üzerinde yoğunlaştı onu yapmalı, o kadar. O dediğin şey aileyle alakalı. Aileyle alakalı olacak. O dediğin şey aile abi. Çünkü şöyle bir şey var. Senin doğrun onun doğrusu olmak zorunda değil. Kimin yani mesela benim bana doğru olan şey o adamın ailesine, kültürüne, cartına, curtuna tamamen zıt bir şey olabilir. Yani bu çok çok değişir. Mesela benim yazılım konusunda mesela benim doğrum Silver'ın doğrusu değil. Ben mesela yazılımda A diyorsam Silver B diyor ve ikimizinkisi de doğru. Yanlış bir şey yok burada. Ama işte orada dediğim gibi yani kimin doğrusu neyin doğrusu kısmı geliyor. Yani Silver'ın tek yanlış olduğu şey Java'nın güzel bir dil olduğu. Ama onun dışında her dediği şey doğru. <laughs>